Nedense hep Balıkesirspor'un başına gelen yine aynı görüntüler, yine aynı görüntüler, yine aynı görüntüler. Hiç tasvip etmediğimiz, görmek istemediğimiz bir görüntüler. Saha bir anda karıştı. Şu an Tire Futbol Kulübü'nün yedek oyuncuları da dahil olmak üzere bütün Tire Futbol Kulübü'ndeki ne kadar oyuncu ve teknik heyet varsa Balıkesirspor futbolcularına şu an istenmeyen bir görüntüler yaşatılıyor. Karşı tribünde de bu sefer bir hareketlilik. Tribünlerden sahaya atılan yabancı maddeler ve sahaya girmek isteyen, seyircilere engellemek isteyen bir güvenlik görevlisi var. Orada sahaya giren bir seyirci var. Güvenlik görevlisinin müdahalesi. Balıkesirspor taraftarlarına gitmek istiyor. Ama sahaya seyirciler girdi. Şu an sahada seyirciler var. Güvenlik görevlilerinin yetersiz kaldığı bir pozisyon.